Kuaför masrafınız ne kadar?
Bayağı bir kabarık.
Ne kadar aşağı yukarı?
Bir yirmi bin diyelim o zaman biz.
bin, iki bin.
iki yüz lira.
üç yüz dört yüz.
bin beş yüz iki bin lira civarı.
Valla bir iki bin bakıma gidiyor. Ondan sonra yedi yüz kesimi var. iki yedi yüz falan.
Sizin?
Benim pek bir masrafım yok şu an.
Benim de, ben de çok gitmiyorum. üç dört ayda bir falan gidiyorum.
Kaş aldırma ne kadar? En son yüz T L'ydi, yüz T L.
Ne bileyim ben hafta üç günde bir tıraş saç sakal oluyorum. üç yüz, altı yüz, dokuz, bin iki yüz.
Sadece iki yüz T L.
Eşinizin ne kadar?
bin beş yüz T L.
Çok değil ya. Her şeyimi kendim yapıyorum. Bir bin lira falan.
Değişiyor aydan aya.
Ortalama bir şey söyleyebilir misin?
Babam ödediği için bilmiyorum.
Yurt dışında elli euroya tutuyor.
Kuaföre gitmiyorum <laughs> genel olarak. Kendim evde hallediyorum.
üç bin lira yani en fazla.
üç bin lira Fazla.
evet. Ayda dört kere gitsen.
Kuaföre gitmiyorum.
Sizin ne kadar?
Yani çok değil, beş yüz falandır maksimum.
Ya saç kestiriyorum. iki yüz iki yüz elli oluyor yani.
Benim de iki yüz elli lira.
Güncel fiyatlardan sonra kuaföre gitmiyorum ben. Kendim evde halletmeye çalışıyorum.
beş yüz. Aynen.
Ya benim az beş yüz lira civarında.
Eşim bu konuda çok tutumlu, Allah razı olsun. Genelde evimizde ben ona kuaförlük yapıyorum.
Aynen.